어, 어떻게, 어, 내가 얘기하는 거 좀만 통역 좀 해줄래요, 메레?
네네, 그럼요.
어, 여러분 안녕하세요. 반가워요.
Merhabalar herkese.
안녕하세요.
Memnun oldum.
어, 오늘 줌 미팅 이제 시작할 거고요. 어, 비디오를 켜실 수 있는 분들은 켜주세요.
Bugünkü Zoom meetingimiz başlıyor. Ee, eğer görüntüsünü açabilecek insanlar varsa lütfen görüntüsünü açsın diyor Jun.
오늘 줌 미팅 통해서 애터미에 대해서 많이 어, 알게 되었으면 좋겠어요.
Bu Zoom meetingde e, Atomy hakkında bilmediğiniz bir sürü şey öğrenmenizi dilerim dedi.
그럼 오늘 첫 번째 어, 메레 키스킨이 어, 회사 소개할 거니까 모두 잘 들어주세요.
Ne? 감사합니다. Şimdi ilk olarak ben e, Atomy'nin şirket tanıtımını yapacağım. Başlayalım o zaman. Öncelikle bakalım şuradan tamam mı? Hı. Evet. 보이나요? 괜찮아? Ee, şimdi ilk önce şirketimizin kurucu başkanı Hangil Park'ın e, resmiyle başlıyorum. Ee, gerçekten çok tatlı bir insan olduğu ve gerçekten hayat felsefesi de e, yani insanın kalbine dokunduğu için gerçekten kendime yakın hissediyorum. Onun için de e, Hangil Bey'le ve Atomy'yle hani e, çalışmak çok güzel ve sempatik geliyor açıkçası bana. Sizlere nasıl bilmiyorum ama ben öyle hissediyorum en azından. Şimdi slide dönsün diye bekliyorum ama olacak mı bakalım. Hı. Atomy iki bin dokuz yılında Güney Kore menşeli bir şirkettir. Orada kurulan bir şirket. Ee, ulusal, yani uluslararası olması, yani küresele yayılması da e, Global One Market ile başlıyor. Bu da e, Atomy'nin ilk e, şey küresel olarak başlangıcı oluyor. Bu da iki bin on yılında e, ilk olarak da Amerika, Atomy Amerika şubesiyle başlıyor uluslararası network işine. Hı. Burada örnek olarak bir Atomy'nin e, işleminin göründüğü bir yer. Burada da e, Direct Selling News'te e, global olarak e, yüz, ilk yüz içerisinde Atomy'nin nasıl olduğu görünüyor. Bir dakika şuradan. Hı. iki bin on dokuz yılında Atomy yirminci iken e, iki bin yirmi yılında da on birinci sıraya yükselmiştir.
Burada da e, Hangil Park'ın e, dergi röportajlarından kapaklarında bulunan e, örnekleri görüyoruz. E, Fortune Korea'da iki bin yedideki hali, e, Forbes Korea'da iki bin dokuzdaki, iki bin on dokuzdaki hali ve Fortune Korea'da iki bin yirmideki hali. Burada röportajlar var.
Yalnız akış gerçekleşmiyor, pardon.
Merveciğim, aynı
Efendim?
Akış yok.
şeyi ben söyleyecektim şimdi.
Ben, ben görüyorum ama nasıl yapacağım?
Böldüğüm için kusura bakma ama
Ben
Yok yok
e,
de
olsun.
zaten ekranın e, paylaşımını durdurup bir tekrardan e, alabilir misin? Belki düzelir.
Deneyelim mi? Tamam, yapalım, deneyeyim bir dakika.
Ne istiyorsan? Çünkü şey olmadı, slide.
Görünmüyor mu? Tamam.
İlk slaytta kaldı.
Yani değişmiyor, aynı yerde kalıyor.
Tamam, tekrar deneyelim.
아, 메레 혹시 지금 피피티가 안 넘어가죠?
네, 다른 사람들이 안 보여서 다시 노력할게요.
아, 아, 오케이.
<laughs>
지훈, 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 너가 좀 해줄래?
어, 아니에요. 제가, 제가 피피티 넘길게요. 제가. 잠깐만요.
아, 지금 메레 혹시 피피티 한번 넘겨봐요. 되는지. 아, 지훈, 네가 한번 넘겨봐. 그럼 네가 해줘.
잠깐만. 아까 받은 거 좀 다운받고.
나도 할 수 있을 것 같은데.
아, 한번 다시 해볼래요? 그럼 메레가?
한번 다시 해봐요.
<laughs>
메레가 다시 한번 해볼래요? <laughs>
아, 어떻게?
한번, 아, 한번 넘겨봐요.
괜찮아요?
음, 피피티 넘겨봐요.
보이나요? 다른 걸로? Şey görüyor musunuz? Değiştiğini diyeyim.
Şöyle yap e, Merve.
Merve, şu an değişen bir şey yok.
Slide'ı büyütmeden
Yani ekranda sadece.
Yok.
bence.
안
O zaman
Slide'ı
보여요.
tamam.
büyütmeden bence bir atlatmaya çalış sayfaları.
안 보여요.
Çünkü öyle olacak gibi oraya bastığın zaman büyümüyor. Bizde ilk sayfadaki gibi kalıyor.
아니, 아니, 피피티 안 넘어가면 제가 넘길게요.
Tamam, bakalım.
어, 이렇게, 이렇게 하면 보인, 이렇게 하면 너, 어, 보여지, 어, 맞아, 맞아.
Evet, bu şekilde oluyor. Böyle devam et bence.
아, 그럼 그렇게.
Böyle daha iyi olur.
Böyle mi yapalım? Tamam.
Aha, aynen böyle daha iyi olur.
어, 어, 어.
Okey. Kaldığım yerden mi devam edeyim? Şuradan devam edeyim. Neyse, birazcık daha geriden olacak.
Dergi kapağı.
Ee, tamam mı?
Tamamdır.
Görünüyor herhalde. Tamam.
D D, evet.
Şu an iyi.
Tamam. Ok. Şimdi o zaman başlıyorum tekrardan. Ee, Atomy iki bin dokuz yılında Güney Kore'de kurulan bir şirkettir ve e, uluslararası network işine de Global One Market ile e, iki bin on yılında başlamıştır. Bu da Atomy Amerika şubesiyle olmuştur ilk olarak.
Bakalım. Örnek bir çalışma yerimiz gözüküyor Atomy'nin. Şöyle yandan devam edeyim. Hı. Ee, Direct Selling News'te e, yüz sıralamasında Atomy iki bin on dokuz yılında yirminci iken iki bin yirmi yılında on birinci sıraya yükselmiştir. Bu da gene uluslararası bir satış politikasını gösteren haberlerin olduğu bir şey. Ee, burada da dergi röportajları da kapak olan e, kurucumuz Hangil Park'ın örnekleri var. İşte Fortune Korea'da iki bin on yedi yılında, Forbes Korea'da e, iki bin on dokuz yılında ve gene Fortune Korea'da iki bin yirmi yılındaki halleri var. Burada da örnek olarak televizyon kanallarındaki röportajlardaki ekran alıntıları görünüyor. E, S B S C N B C'de iki bin on yedideki halleri var. E, gene M T N röportajındaki var iki bin on sekiz yılında. E, yine iki bin on dokuzda yine aynı şekilde M T N röportajındaki ekran alıntıları görünüyor. Şimdi, evet. Şimdi şu an itibariyle on beş milyonu aşkın global üyemiz bulunuyor Atomy'de ve her geçen günde tekrar tekrar artıyor bu sayılarımız. Şimdi ilk olarak bu uluslararası, yani global olarak network işinin başlaması Amerika'da olmuş demiştik iki bin on yılında. Yine aynı şekilde devam olarak Japonya'da devam ediyor iki bin on bir senesinde şubenin açılması. iki bin on bir yılında yine Atomy Kanada'da açılıyor ve özellikle burada parantez söylemek istiyorum. E, Atomy Kanada'da açıldığında Hemohim'in satışa sunulmasıyla beraber çok büyük bir e, artış oluyor. Hem kar olarak hem de gerçekten Atomy şirketinin tanıtılması açısından. Çünkü çok e, şifalı ve çok e, güzel bir ürün. Orada da çok güzel bir şekilde karşılık buluyor. Şimdi biraz daha ilerleyeyim, hepsini saymayayım. Burada ben tarihsel sıralamaya göre bütün hepsini yazdım global e, üyeler, şeylerin, şubelerin. Şimdi buradan e, Atomy Tayland diyeyim iki bin on yedi yılında. Biraz daha ilerlersek işte Atomy Hong Kong iki bin yirmi yılında, Atomy Hindistan iki bin yirmi yılında açılmış. E, işte gene iki bin yirmi bir yılında da Atomy Yeni Zelanda var ve e, bundan sonra da resmi olarak yedi Haziran iki bin yirmi birde Türkiye'de açılmış bulunmakta. Şimdi İngiltere'de açılıyor ve Almanya, başka Avrupa ülkeleri, hatta açılmadığı yerlerde Güney Amerika'nın diğer ülkelerinde de altyapı çalışmaları ve resmi olarak işlemler yürütülmekte. Yeni yeni şubeler açılmaya her geçen gün devam ediyor.
Şimdi Türkiye'de de iki bin yirmi bir yılında açılıp biz de artık Atomy ailesine girdiğimiz için burada ben e, örnek olarak güzel Türkiye'mizin <laughs> manzaralarından birkaç tane kolaj seçtim. Yani bir İstanbul, bir de memleketim olarak İzmir'i azıcık kayırdım gibi oldu. <laughs> Burada e, Kapadokya'yı da çok severim. Onu da ayrıca özellikle gösteresim geldi. Çok güzel bir manzara çünkü. E, evet, Efes Antik Kenti. Şuradan kaçıncıdayız? on iki. Hı. Şimdi Atomy için en önemli şeylerden biri e, müşteri memnuniyetinin de ötesinde müşterilerinin başarılı olmasını isteyen, ya buna öncelik veren ve bunun için çabalayan, e, zeki, ileri görüşlü bir vizyona sahip olması. Yani müşteriyle, müşterileriyle hem birlikte büyüyen hem de çekinmeden bu büyüdüğü karları, e, her şeyi, hatta yardımları paylaşan bir e, şirket oluyor. Bakalım şuradan devam edeyim. Hı. Burada da e, ben ikisinden birini tercih etmek olarak bir başlık attım. Bunda da demek istediğim, e, bu zamana kadar bizlere öğretilen e, genel e, ekonomik şeylere bakarsak benimsediğimiz ya da benimsemeye zorlandığımız bir bakış açısını anlatmak istiyorum. İkisinden biri derken e, çok yüksek kaliteli bir ürünün mutlaka yüksek kalite, yüksek fiyatta satılması gerektiğini herkes sanki öyle hissettirilmeye çalışıyormuş gibi. Ama e, Atomy sayesinde e, bunun gerçek olmadığını ya da illa ikisinden birini tercih etmek zorunda kalmadığımızı anlıyoruz. Çünkü Atomy'nin sistemiyle ne kadar yüksek kaliteli bir ürün de olsa onun fiyatının en uygun şekilde satışa geçebilmesi için Atomy gerçekten elinden gelenin hepsini yapıyor. Bunu da nasıl gerçekleştiriyor diye merak edersek bu kaliteli ürünler hem kaliteli olup da hem de ne kadar uygun fiyata nasıl satılabilir ki, hani böyle biraz zıt bir şeymiş gibi oluyor çünkü akılla mantığa yatmıyormuş gibi, ama tam tersine e, bunun sırrı var. E, özellikle dağıtım ağında saklı bunun sırrı. Şimdi şöyle geçelim. Hı, şurada. Atomy'nin küresel dağıtım stratejisi olarak e, Master stratejisi var. Bu da kısaca G S G S olarak kodlanıyor. Bir dakika. Şurada. Şimdi buradaki e, özellikle örnek olarak gösterirsek bu master stratejisiyle e, bu nasıl söyleyelim? Bir dakika. Örneğin hani herhangi bir şeyde Yanlış yere bakıyorum. <laughs> Şöyle söyleyeyim. E, mesela e, uluslararası dağıtım ağında herhangi bir kalemde gereksiz şeyler varsa bu aradaki ekstra şeyleri yok ederek, aradan çıkartarak daha uygun fiyata o ürünlerin ne kadar kaliteli olsa, olursa olsun daha uygun fiyata satılmasına elverişli oluyor. Burada da özellikle bizim partnerlik, yani ortak olarak çalışmaları sürdürdüğümüz yeni yeni ürünlerin argelerinin yapıldığı ya da var olan şu anki ürünlerin üretiminin yapıldığı ortak şirketlerimiz var. Bunlara büyük bir yük düşüyor. Onlar da ama hep beraber ortak bir şekilde çalışmanın verdiği şeyle sağlanıyor. Mesela şöyle bir şey söyleyebiliriz. Bu ortak şirketlerimiz, yani partnerlik yaptığımız şirketlerden e, bazılarına e, mesela faizsiz e, para desteği yapılabiliyor ya da herhangi bir şekilde o hani ikisi arasındaki gerekliliklere nazaran işte ha, e, satılan ürünlerin bir haftadaki şeydi bir hafta sonra onlara direkt e, nakit para olarak veriliyor ki o üretim akışı sürekli devam etsin, e, daha uygun bir fiyata, daha hızlı bir şekilde ürünler üretilsin olarak. Burada da zaten ortak şirketlerdeki bazı belli başlı <coughs> örnekler var. Kera, Kolmar B N H ve Kolmar olarak gözüküyor. Şuradan değişiyor değil mi şey slaytlar?
Evet, bir problem yok.
Hı. Burada da Atomy'nin genel felsefesi olarak herkesin başarılı olabileceği özellikle vurgusu olması için eğitimin çok önemli bir yeri var. Burada da örnek eğitim şeylerimiz var. Success Academy ayda bir olarak gerçekleşiyor. One Day Seminer haftada bir olarak gerçekleşiyor ve eğitim merkezlerimizdeki seminerler. Bu da sürekli eğitim merkezlerimizin kendisi belirlediği şekilde gerçekleşebiliyor. Şimdi, evet, kurucu başkanımızın söylediğine göre, yani Hangil Bey'in söylediğine göre e, herkes başarılı olabilir. Yeter ki istesin. Yani ne kadar korkarsak korkalım o cesareti bugünkü videodaki gibi e, üstüne gidip devam etmemiz en önemli şeylerden biri, ayırt edici noktalardan. E, burada da e, örnek bir Success Academy'nin, yani şu Atomy Performance Antec Era'nın örnek bir resimleri var. Burada da bir sürü ülkeden küresel bir yayın olduğu için bir sürü de, e, dilde de eş zamanlı simültane olarak tercüme edilmiştir bu e, seminerler, toplantılar. Şurada da.
Bu pazarlama açısından özellikle e, şirketin e, üzerinde durduğu dört tane önemli etkeni gösteriyor. Yani katılım ücreti, üye ücreti olmadığı, e, bakım ücreti, yani devam etmesi, üyeliğin devam etmesi için ekstra bir ücretin olmadığını görüyoruz. E, bu Atomy'miz e, küresel bir sunucu, yani uluslararası network işiyle devam etmekte. E, dengeli bir dağılım oluyor ve e, e, tavan gelirinin belli olması, yani tavan geliri belli, e, üyelerimiz bir yere kadar e, çıkabiliyor, belli bir tavan gelirinin olduğu var ve, ve bunun haricindeki geri kalan e, kar olan or- oranları diğer üyelere ortak olarak dağıtımı oluyor. Herkes aynı noktada birinci sırada he, he, hep beraber e, orada hani bir araya gelebilmesi amaçlanıyor. Ve e, en son olarak da e, nesilden nesile e, miras olarak devredebiliyor bu e, üyelik. Yani siz daha işte kendiniz başlatabilirsiniz ama daha sonrasında işte eşinize, çocuğunuza devredebilirsiniz miras gibi. Buradan ürünlerimizden örnekler var. The Fame var, Absolute serisi var. Burada da benim her gün e, çok severek içtiğim <laughs> Color Food Vitamin C var. Gerçekten çok güzel bir tadı var. Şimdi Hemohim. Hemohim'in de nasıl e, oluştuğuna bakarsak bin dokuz yüz doksan yedide Keira şirketi tarafından bir hükümet projesinin parçası olarak geliştirilmiş ve Kore'de de bireysel olarak onaylanmış bir numaralı fonksiyonel gıda ürünü olarak geçiyor. Gerçekten e, nerede görürsem göreyim ya da işte fotoğraflarda öncesi sonrası şeylerimiz var. E, büyük bir şifa kaynağı olduğu çok açık. Helal sertifikası da var zaten. Bize de gelecek inşallah Sağlık Bakanlığımız onayladıktan sonra. Bekliyorum onu. Evet, burada da e, Atomy'nin diş fırçasından örnek olarak vardı. E, yıllık satışları otuz altı milyon parçadan fazla, yani her saniyede bir tane gibi bir şey oluyor. Gerçekten de diğer e, fırçalara nazaran kesinlikle daha yumuşak olduğunu hemfikirim. Ben de kullanıyorum çünkü. Burada da e, Atomy'nin yıllık geliri gözüküyor. Milyon Kore wonu şeklinde. E, global satışlar iki bin yirmi yılında bir nokta yetmiş üç milyar dolar şeklinde e, elde edilmiş. Hı.
E, Atomy e, evet gerçekten ilkelerine bağlı bir şirket ve etik olarak networking'de kültüründe öncü, networking'in etik kültüründe öncelik etmekte. Ee, insanlara, herkese eşit şekilde yaklaşıyor, herkese adaletli şekilde yaklaşıyor ve herkesin başarması için e, gerçekten çok güzel teşvik ettiği için hep insan odaklı bir şirketimiz var. Bu işte şirketimizin sloganı da insan ruhuna değer ver, vizyonunu belirle, inancını takip et ve alçak gönüllülükle bu hizmetlerini yap. Gerçekten de hani hepsi beraber toplamda baktığımızda çok güzel bir şekilde yani insanın çalışmaya, yani insana değer verip de kıymet ver, verip de gerçekten çalışmak istediği bir ortamın anca bu şekilde bir kısaltılmışı olabilir gibi geliyor bana. Evet. Evet, teşekkür ederim izlediğiniz için. Kamsahamnida. Geliyor mu sesim?
Teşekkürler Merve. Ağzına sağlık. Çok güzel bir sunum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Sağ olun dinlediğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Karısı hasta dediler.
Teşekkür ederiz.
Ölüye dediler kara.
메레, 그 저기 메레 다음에 이제 메타 홍삼단 해야 되는데 근데 그 전에 메레 혹시 자기소개 같은 거 했어요?
Efendim? Hı. Hı.
여기서?
자기소개? Ha, 알았어.
<laughs> 그러니까 그런 거 한번 해주면 안 돼요?
<laughs>
메레가 왜 애터미 시작했고 어 애터미의 비전이 뭔지 한번 얘기해주면 안 돼요?
Hı. 그래, 알겠어요. Şimdi Jun bana şey dedi, kendini tanıt ve Atomy'ye neden e, başladın ya da nasıl başladığını lütfen anlatır mısın gibi söyledi. E, ben Merve Keskin, e, kamu yönetimi mezunuyum. Ama şu anda e, freelance olarak çevirmenlik yapıyorum. E, yani açıkçası birçok e, işte çalıştım çıktım, çalıştım çıktım gibi oldu. Gerçekten sevdiğim ve hani gönlümün istediği bir işte gerçekten mutlu olarak çalışmak istediğim için başka şeyleri tercih etmedim ama e, Instagram'da gezinirken e, Jun'un e, gönderisini gördüm, keşfette denk geldi. Zaten çok seviyordum hani Korece'yi de, e, yani Asya kültürünü de. Her zaman hani hep böyle benim için ayrıcalıklı olmuştur orası. Ee, ve hani dedim ki e, zaten ben seviyorum. Zaten ürünlerinin çok kaliteli olduğunu biliyorum. Hani eminim hem iyi gelecek hem zaten kullanmayı da çok seviyorum. Herhangi bir şişenin kapağında işte, işte Korece yazı olduğunda e, hani hoşuma gidiyor açıkçası onu alıp kullanmak gibi. Dedim hani bir iletişim kurayım. Ben de hani katılayım bakalım nasıl olacak. Yani açıkçası o şekilde başladım. Sonra zaten tam böyle e, herkes söyledi, toplantıda gö- görenler var çünkü İzmir'de. E, hani tam denk geldi Jun'un Türkiye'ye gelmesi ve hep beraber tanışmamız da oldu. Hani diğer arkadaşlarla da tanıştık.
O şekilde. <laughs> 끝났어요. <laughs>
고생.